Osmanlıların veya Mekke giriş kontrollerini yapıyorlar. Yıkılmış vaziyette yıllarca burası yüzyıllarca karakolluk görevi yapmış. Askeri birliklerin bulunduğu bir yer sayın seyirciler. Evet.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet değerli kardeşlerimiz, Mekke'deki gezilerimize devam ediyoruz. Hepimizin bildiği gibi İslam tarihinde Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı, Mekke'nin fethinden sonra da yapılan bir savaş daha var. Huneyn Gazası, Huneyn Savaşı. Şu anda Huneyn Savaşı'nın yapılmış olduğu bölgedeyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve yevme Huneynin iz a'cabatkum kesratukum şey'en felem tuğni ankum fi'atukum şey'en ve lev kesrat ve ennallaha ma'al mu'minin. Sadakallahu lazım. Mekke Savaşı yapıldı, anlattık. 10.000 kişilik kuvvetle ordusunu yaydığı yerde de kahvaltımızı yaptık. Öğlen yemeğimizi yedik değil mi? Hatırladınız o mescidimizi. Oradan Mekke fethine iki Cihan Sultanı girdiler. Girdikten sonra hani kuyudan su aldık ya, Usfan bölgesini hatırladınız. Ve olay da anlattım orada bir 10 tane hafızımız şey dediler. Usfan bölgesi, Beni Sakif bölgesi, yukarısı Taif arkadaşlar. Taif, Peygamberimizin çocukken süt anneye verildiği kaldığı alan yer burası Taif. Biraz az bir mesafe kaldı Taif, yüksek bir yer. 4 yıl orada kalmıştım. Taif 619 yılında Peygamberimizin acaba iman ederler mi diye tebliğe geldiği, işkence gördüğü bir bağda gelip de Cebrail'in bütün Taif'i dağlarını yıkacak üzerine dediği ama hayır bunlardan gelecek nesil baki bekliyorum dediği alan işte bu yoldan geldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Beni Sakif kabilesi, Usman kabilesi 20 bin kişilik kuvvet topladılar. Şurada bir vadi var, karşıda bakıyoruz. Şu vadi böyle devam ediyor. O zaman yol yoktu böyle. Şu karşı vadi. Bu alanlara 20 bin tane adamı doldurmuşlar. 20 bin kişiyi. Öyle bir savaş ki koyunlarını, keçilerini, bütün mal varlıklarını sürmüşler, getirmişler kaçmasınlar diye. Yani savaşı bırakıp terk etmesinler diye mal varlıklarını ortaya koymuşlar.
İki Cihan Sultanı 12.000 kişilik güçle buraya salıyor. Başlarında Halid bin Velid komutan. Şöyle geliyor kalplerine. Artık bu orduyu kimse yıkamaz, yenemez. Niye öyle geliyor arkadaşlar? Çünkü 10.000 kişilik bir kuvvet, 2.000 daha ile 12.000 kişi olmuş. O günün şartlarında silahlı, güçlü ve kuvvetli. Fakat vadi hesap edilmemiş. Vadiye bir girmişler gece, dağlara saklanan bütün o adamlar, eşkıyalar hücum etmişler. Şehit vermişiz. Allahu alem şurada bir mezarlık var. O şehit mezarlığı olsa gerek. Şurada mezarlık da var. Bu sefer ordu paniklemiş. Ricat hareketi başlamış şu alandan. Oradan kaçmaya başlamışlar geriye doğru. Orada bir ağaç var. Tabi orada durmadık, müsait değil diye. O ağacın altında iki Cihan Sultanı sallallahu aleyhi ve sellem duruyor. Abbas katırından tutmuş. İki Cihan Sultanı tek başına hücum ediyor. Kahramanlığa, cesarete ve şecaate bak. Ey Allah'ın Resulü, anam babam feda olsun diyor. İçlerine girmeyin, karanlık, çok güçlü bir orduyla karşı karşıyayız diyor. Mani oluyor Peygamberimizin girmesine. Ve gür sesi varmış, Abbas'ın bağırıyor. Ey Akabe'de, göreceğiz orayı da inşallah, Akabe'de beyat edenler, Hudeybiye'de ağacın altında ölümüne beyat edenler, söz verenler neredesiniz, neye kaçıyorsunuz? Peygamber burada diye bağırıyor. Sesi duyan toparlanmaya başlıyor. Bu arada çok güçlü kuvvetli bir kafir geliyor. Alanına girmiş, kılıncın alanına girmiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Muhammed, söyle bakalım kim kurtaracak elimden demiş. Hemen burada vuracak. Allah kurtaracak. Kaldırmış kılıç, düşmüş yere, el yukarıda kalmış. İki Cihan Sultanı inmiş katırdan almış kılıncı. Söyle bakalım şimdi, seni kim kurtaracak? Lat mı, Menat mı, Uzza mı demiş, çağır yardıma. Kılıç kalkık vaziyette, indirecek. Hakkı değil mi Peygamberimizin? Ya Muhammed, sen Abdümenaf'tansın, Kureyşilerdensin, Haşimilerdensin, Abdülmuttalib'in torunu Abdullah'ın oğlusun. Sen affetmeyi seversin, affet diyor. Mekke'de affetti ya. Peki affettim diyor. Müslüman olacak mısın de oluyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyor. Ve şöyle bir sıvazlıyor kalbini. Adamla 90 derece değişik oluyor. Ya Resulallah, kılıncın hakkı nedir diyor. Alıyor kılıncı. Kılıcın hakkı ölünceye kadar savaşmaktır diyor.